Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda değerli bir abimiz var. Hoş geldin.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, teşekkür ettim.
Miraç TV yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
Şu anda izliyorum.
İzliyorsun yayınları.
Evet.
Teşekkür ederiz. İzleyiciler açısından memleket neresi?
Sinop Boyabat.
Sinop Boyabat'a selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Muhsin Balcı.
Muhsin Balcı abi. Kaç yaşında?
66 yaşındayım.
Allah sağlık versin. Maşallah yaşını göstermiyorsun.
Sağ ol. Teşekkür ettim.
Sinop Boyabat'ta doğdun.
Evet.
Kaç yılında İstanbul'a geldin?
72 senesinde geldim İstanbul'a.
72 senesinde İstanbul'a geldin. Anne baba sağ mı?
Yok, ikisi de Allah rahmet eylesin, öldüler.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
5 kardeşiz.
5 kardeş. Ölen var mı?
Şu anda yok.
Siz kaçıncı?
Ben ikinci.
2 numara. Allah sağlık versin.
2 numara.
Ne işle uğraşıyorsun? Uğraştın bu yaşa kadar.
Şu ana kadar tornacıydım, emekliyim şu anda.
Evet, tornacıydın, emeklisin.
Emekli oldum.
Bir şey yapıyor musun? Daha yok.
Şu anda elektrik işi, ufak tefek su, tesisat işleri falan yapıyorum.
Kaç? Evet. Maşallah. Maşallah. Gene cesur adamsın, çalışıyorsun.
Ufak tefek işler yapıyorum.
Kaç çocuk var?
2 tane çocuk var, bir oğlan bir kız.
Allah bağışlasın. Çocuklar, o maşallah hepsi evli mi çocukları?
5 tane de torun var. Nasıl? Evli, evli, evli.
Çocukları evli değil mi? Evli. İyi, fazla çocuk yapmadın ha.
Yok, en güzeli bu, böyle daha güzel.
Evet, 2 tane.
Evet.
Gelinler nereli? Gelin, damat.
Gelin aynı yakın köylümüz yani.
Damat?
Damat da Sinop Gerzeli.
Sen, iyi. Allah hayırlı eylesin. Hanım sen kimlerden? Nereli?
Hanım da aynı köylüyüz, yakınız.
Nerede evlendiniz? Köyde mi, burada mı?
Burada evlendik. Yani
Nasıl tanı? Ha, yok yok.
aynı köylüyüz. Buraya geldiler, burada evlendik yani.
Yani burada tanıştınız. Sevdalık oldu mu?
Burada tanıştık.
Sevdalık oldu mu?
Yok, öyle bir şey olmadı.
Görücü usulü mi?
Görücü usulü.
Görücü. Ha bu var ya.
Eskiden öyle bir şey yoktu yani, biliyorsun.
Abi Şaban 9 sene sevdalık etmişti ya.
<laughs> Evet.
O var ya, 9 sene üzerine hanım aldı mı? Hanım rahmetli oldu.
Evet.
Var mı Sinop'ta sanatçılar çıkıyor? Sende var mı?
Tabii tabii.
Sanatçılık var mı sende?
Yok, öyle bir şey yok.
Yok mu?
Öyle bir şey yok.
Yok. Yayınlarımız nasıl size? Beğeniyor musun yayınları? Yayınlar tanıtımı.
Tabii tabii. Yani. İzliyorum, öyle güzel oluyor yani.
Ölenler oluyor Allah'ın izniyle.
Tabii tabii tabii. Evet.
Burada ne söylemek istersin sizi izleyenlere, tanıdık eş dostlar, sevdiklerine?
Ne söyleyeyim? Eğer sevdiklerime, tamam mı? Selamlar olsun. Ondan sonra efendim iyi yayınlar olsun veyahut da herhangi bir şeylerde şey olmasınlar. Böyle güzel yayın, böyle güzel şeylerde ara sıra izlesinler yani her şeyde.
Avrupa'da tanıdıklar var değil mi? Avrupa'da her yerde var.
Var, baldızlarım var.
Evet. Ha, burada selam söyle bazılara, bazı akrabalara.
Baldızlarıma selamlar.
Bazılarına selamlar gönderiyor. Hanımla kaç senedir evlisin?
Senesini biliyor musun?
74'te evlendim.
74. Hiç kavganız, gürültünüz oldu mu?
Yok estağfurullah, öyle bir şey mi olmadı?
Fırtına esmiyor değil mi?
Yok öyle bir şey yok.
Ama çok fırtına estiriyor.
<laughs> Bu
Niye? <laughs> Bu Şaban Usta var ya, bu cimilli film ya.
öyle bir şey olmadı. Bu cimri.
Cimilli.
Biliyorum bunu aşağı yukarı hemen hemen 20 senedir tanıyorum yani.
Evet. Ama ama öyle tatlı fırtına estiriyordu yani, tatlı fırtına.
Evet doğrudur. Doğrudur.
Ama şimdi her gün de ağlıyor yani. Hanım rahmetli oldu. Her gün de ağlıyor yani.
Evet.
Her gün de ağlıyor.
Allah rahmet eylesin. Ölüm bizim için. Topraktan geldik, toprağa gitmek mecburiyetindeyiz yani.
Evet. Yaşlılıkta hanımın kıymetini daha iyi bilmek lazım değil mi?
Tabii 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 tabii. Belli bir yaştan sonra tabii.
Gençlikte insan bilemiyor.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Size bir çiçek takdim edelim. Biraz solmuş. Solmuş ama bu sulama
Çok sağ olun, teşekkür ettim.
işinden anlar mısın yani?
Biraz biraz anlarım yani.
Yani gene soldurman, yani tam soldurman, gene biraz canlılık var ona.
<laughs> Tabii tabii.
Evet. Bazıları anlamıyor. Onun bir kararı var. Ona göre sulamasını yaparsın.
Evet evet. 2 günde bir, 3 günde bir tabii bir sulayacaksın tabii.
Tamam. Çiçekler solar ama siz solmayın.
Solmaz. Evet. Evet.
Solmayın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, yani Habibler Merkez Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Sinop Boyabatlı kim?
Boyabat. Evet. Muhsin Balcı.
Muhsin Balcı, bal gibi adam. Bal soy isim de güzel. Bal falan yapıyor musun?
Eskiden dedelerimizde varmış böyle bir şeyler.
Demek ondan dolayı.
Evet, evet.
Evet, Muhsin Balcı abiyle güzel hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç TV düzenleyen görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam mı?
Devam tabii.
Çok yakışıklı bir el salla, kameraya yerden çıkaralım.
Tamam.
Kameraya el sallıyorsun şöyle. Evet, onu güzel. El sallıyorsun böyle yakışıklı. Teşekkürler.